Merhaba arkadaşlar, bugün Rucoy Online'ın yeni bir bölümüyle sonunda 40 level oldum. En son beni gördüğünüzde büyük ihtimalle 20 leveldim. 40 level oldum artık. Şeyi de kesebiliyorum. İsimlerini unuttum. İsimlerini unuttum. Şeyleri de kesebiliyorum. Basit işlemler. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şöyle bir paramızı da bir kontrol edelim. 3776 liram var ve bankada çok çok daha fazla şey biriktirdim. Pek çok şeyim var. Ve ben bunları sata sata bu parayı kazandım. Şuradan bir bakalım. Pek çok içeceğimiz de var. Şimdi gidip bankaya şunu satacağım. Şunları satacağım. Böylece güzel bir para kazanacağım. <clears throat> Şöyle şu şekilde sel. 110'a satabiliyormuşuz. Satıyorum. Şu parşömenleri de kullanma şeklini anladım arkadaşlar. Şöyle bir şey yapıyoruz. Bunları şuraya spawn atmak için kullanıyoruz. Tam böyle tam çok diye şuraya spawnlanmak için kullanıyoruz. Bu arada bir daha bir şey varsa alırız. 300, 200, 200, 200. Çok pahalıya satıyorsun ya. Ucuz olsaydı bir şeyler alırdım ama. Yok işte. Aa! Benimkisinden daha da iyi bir şey satıyor değil mi? Evet. Bunu bir kaçırmayalım. İnşallah oradan gitmez. Buradan bir de bu. Yok. Bir de bu. 200. Ay, Vitraft. 200. Bay. Güzel. Şu an iyiyiz ama hiç kolyemiz yok. Ben bu kolyeyi bulmak istiyorum. Tüm zırhımızın böyle bir 200 from Reaper. Ha, satın aldın yazıyormuş. Benden birisi bir şey aldı zannettim.
Bize bir şey satmıyor şu an. Ya bak anlamıyorum. Sen 10 levelde nasıl o kadar fazla eşyaya sahipsin? Bu kadar güçlü, pardon. Üf, aklı sıra sesim kesecek. İşte görüyorsunuz artık. Artık kesmeye başladım. Sen gel. Oy, bunlardan da çok iyi para çıkıyor. Şu anda 100 liram var mesela. Güzel, güzel temizliyoruz. Bu arada arkadaşlar şunları da söylemenizi istiyorum. Minecraft, PUBG Mobile gibi şeyler gelsin mi? Bunları da bana söyleyin ki. Allah Allah, neden multiyi basamıyorum? Şöyle tek tek keselim o zaman. Ya da şunu alıp gidelim. Hadi bay bay. Oo, yani bunları bana söyleyin. İstiyorsanız daha çok böyle video gelebilir. Bu arada Twitch yayınlarımızda başlayacağız. Güzel şeyler yapmayı umuyorum. Bu aslında bir tık da bilgilendirmelik bir şeydi. Etik yapmayı öğreneceğim sizin için. Çünkü böyle şeyler gerekli. Önemli şeyler. Neyse. Şöyle bir depolayalım. 3000 lira. Çok iyi. Şu kalkana bir bakar mısınız ya? Mükemmel. Ha, işte bu adam 12 levelde nasıl bunu bulmuş? Çok merak ediyorum. Bu oyuna da para yatırmazsın hani. Gayet de kolay bir şekilde gelişebiliyorsun. 16 bin de fazla ya. Gereksiz yani. 16 bin vermek. Ya burada takmalık şey yok bak. Hı. 230 lira daha da şey yaptım. Kar ettim. Basitti.
Şu altın gold şeyler de güçlü. Baya hem de baya baya. Vay be. Vay be. Çok çok pahalı ya. 5 lira. Bilmiyorum arkadaşlar. Twitch yayınlarında daha çok böyle YouTube'da gezineceğiz. Bu Exxen hakkında falan da konuşacağım çünkü baya baya doluyum. Hele ki benim gibi rap sever bir insan. Bomboş bir tane program. Acun Ilıcalı'nın yaptığı ve Hadise'nin bu şey jüri olduğu saçma bir program çıkarttı Acun. Yayınlarımıza da gelmeyi unutmayın. Tabi daha açmadım. Eğer halledersem Valorant'ta oynamayı çalışacağım. Bunları da bilgilendirme olsun. Şu an bir sıkıntı var. Tamam. 7 dakikadır şey yapıyoruz. Oyundayız. Bir sıkıntı var şu an oyunda. Da isterseniz şimdi hemen şöyle bir PUBG'ye bir girelim. Çünkü bir el oynarız. Sonra çıkarız bu oyun, bu şeyi de birazcık PUBG ile geçirmek istiyorum. Ayrıca birazcık da sohbet ederiz. Şunu söylemek istiyorum ki gelecek hakkında pek bir bilgim yok. Yani kanal. Çünkü hani 15 tatil geliyor. Tamam güzel ama MEB'in okulları açacağı söyleniliyor ve herkes gibi ben de okul okuyan bir insanım. Korkutucu aslında. Video atamama gibi bir durum da olabilir. Çünkü ben de okuyan bir insanım ve dediğim gibi işte okumak bu video işini bir tık baltalıyor. Ama önemli değil. Çok yakında facecam'ler de gelir. Discord'da açarız. Ya yaparız işte bir şeyler. Umut ediyorum. Umarım. Çok yakında daha da iyi içerikleri sunacağım. Abone olmayı tekrar tekrar söylüyorum ama abone olmayı kesinlikle unutmayın. Güzel videolar çekmeye çalışıyoruz. Bu arada yeni sezonda gelmiş.
Şöyle bir saatlik bir PUBG Mobile'ımız vardır ya. Yakında. Bilmiyorum. Ve geçen bölümde de anlattığım gibi tabi o zaman sesim gelmemiş. Neden olduğunu anlamadım. Bir sıkıntı var. YouTube'da videolarım gözükmüyor sanırım çünkü pek çok kanalın da başına geliyor. Benim mesela takip ettiğim bir tane kanallardan saniye mesela videoları ana sayfaya düşmüyordu. Ama ondan önce bir tane kanal takip ediyorum. Bilmediğiniz, oyunda tanıştığımız. Kendisi video çekiyor ama videoları bazen gözüküyor, bazen gözükmüyor. Üzücü. Kanalın da ismini belki link olarak paylaşabilirim. Onu da kesinlikle abone olun. Kendisi şu anda Drlag Online'da bir çekiliş yapıyor. Bir hesap çekilişi yapıyor. 40 levellik bir hesap çekilişi. Eğer kasılmadan direkt eşyalı bir hesap istiyorsanız bence alabilirsiniz. Bu arada burada bir bug mı varmış? Bilmiyordum. Evet. Bakalım kaç dakikamız kalmış, tamam. Bir el 11 dakika sürer mi sürmez mi bilmiyorum ama şöyle bir şey yapmamız lazım. Bu haritada sular çok değerli. Bu yüzden de biz tam böyle şu şeye doğru, şuraya doğru atlayacağız. Oradan lootlarımızı alıp direkt eğer bir tekne bulursak, çünkü tekne çok önemli arkadaşlar. Tekne çok çok önemli. Umarım tekne de buluruz. Bu arada şu işareti de bir kaldıralım. Tamam, şuradan da loot alabiliriz. Şuradan da loot alabiliriz. Güzel, bu arada oraya birisi de indi. Benim en sevdiğim silah AK-47 arkadaşlar. AK-47 dürbünlü hali çok beğeniyorum. Çok güzel. Evet, şimdi şuraya doğru gideceğiz. Bu barakaya buradan dürbün çıkıyor. Çıkmadı işte, şansımız.
Bu arada Nano Live'da da canlı açabilirim. Oo, direkt Desert Eagle'la başladık. Bu arada neden Oğuz'dan gittiğimizi de açıklayayım. Alan her zaman tam böyle çok diye ortaya veriliyor. Tamam, bir şeyimiz yok. Alan her zaman çok diye ortaya veriliyor ve biz de şu an alan... Aa! İstemeden çok güzel bir yere atlamışız. Alan şuralarda olacak. Söyleyeyim. Bizim ulaşımımız çok çok daha basit olacak. Hadi bakalım. 2x dürbün çok güzel. Tamam. Şu evden bir loot çıkar. O 3x dürbün çok iyi. Silah da geldi. İstekleriniz olursa bir oyun isteğiniz yazın. Kesinlikle değerlendirmeye alacağım. Ve şu Valorant konusunu da öğrenmeye çalışacağım. Umarım size bir Valorant çekebilirim. Bir videoda olsa. Pompalı sevmiyorum. El bombası. Kaç. Hadi bakalım. Bir şey söyleyeceğim, dürbün. 3x tamam. Güzel. Zaten taramalı. Daha doğrusu makinalı. Makina kategorisinde. Umarım güzel bir şey çıkar. Şunu tabii alalım. 2x dürbün de olur, güzel olur. Tamam, bir ayak sesi yok. Bu arada umarım yaşadığınız şehirde bir kar yağışı olmuştur. Çünkü bu kar olayı gerçekten de güzel oldu. Ben de Ankara'da yaşıyorum. Ve kar yağdı buraya. O yüzden çok mutluyum. Tabii koronadan dolayı çıkamıyoruz ama üşüyorum.
Güzel. Şu an tam böyle beklediğim gibi gitmedi ama Deagle bulmamız güzel. Bak şimdi ben şu silahı her yerde görüyorum. Ben bir deneyeceğim şu silahı. Ne? Bir saniye ne? 2x bölüm gösteriyordu. Tamam. Eğer şu araba kullanılabiliyorsa güzel olur. Ki kullanılmış. Evet. Hadi. Bir tane adam çıksın ya. Orada pek fazla dropları da almıyorum. Dropları ben sevmiyorum ya. Hem o kadar da fazla böyle içinden mesela şeyin mermisi bittiğinde ne yapacaksın ki? Ve ben daha çok taramalıdayım. Artık AK-47 çıksın ama. Ya QBS de çok çok sevdiğim bir silahtır. Taramalı anlamda gerçekten çok iyidir. Evet, bir tane adam. Ama adamın nerede olduğunu göremiyorum. Bir saniye, şimdi soldan mı geliyorsunuz? Ya. Dur ya, şu silahı deneyelim. Oğlum daha zırhım bile yok ya. Niye bulaşıyorsun ki? Bir tane saçma sapan silahım var. Zırhı yok. Benim ayağım neden çıplak? Bir yanlışlık yapmışız. Şöyle gitmemiz lazım. Tam şurada olacak alan. Bunun içinde bir tane güzel araba lazım bize. Ya sıfır olmasına gerek yok ya. Şey de olur. Az biraz hasarlı da olur. Hasarlı. Hasarlı hasarlı. Komik mi? Değil.
Oo, direkt şöyle bir kübezimizi bir alalım. Görelim. Çok iyi. Tamam. <clears throat> 30 kişi kalmış. Bombayla kill almak saçma ya. Hadi bakalım. Bu arada şunu da bir kullanalım. Neden diye sorarsanız aslında canım var ama ağrı kesici canınızı fulluyor arkadaşlar. Tam göstereyim. Şu cam bariyerine iyi bakın. Normalde burada hiçbir sağlık şeyi kullanılmaz. Çünkü canınız %75'in üzerinde. Evet, şu an doldu, doluyor. Şimdi pek çok kişi alandan gidecek. Bu arada buradan atlarsak ooo, çok fena. Çok çok fena. Evet, şu an canımız full. Hiç hasar almamış gibi. Hayır. Evet, bunu biliyordum. Böyle olacağını biliyordum. Şu ağrı kesiciyi alacağız. Canımız fullenecek. Bu adrenalin şeyi de o işe yarıyor. Evet, yanlışlıkla sıktım. İşte pek çok kişi şu an oyun alanından ölüyor ki ben sıkmamışım. Yanlışlıkla sıktım zannettim. Ama sıkmamışım. Adam nerede? Bro, kendini göster. Tak, gördüm. Basit. Çok kolaydı. Tamam, Thompson'ı varmış. Thompson'ı ben de seviyorum. Alır mıyım? Almam.
Hadi bakalım, can doluyor. Aa, bu arada biz alana girmeyi unuttuk. Tamam, şu an alandayız. Şöyle arkamızda bir, evet. Şimdi köprüden hızlıca geçip.